Burada siz küçükken evde Türkçe mi konuşuluyordu?
Türkçe. Yunancayı bilmiyordu.
Ana dil değil mi?
Babamın babası hepsi yok bu babamın.
Hiç bilmiyordular ya.
Yunancayı bilmiyordu konuşmayı. Burada doğdum.
Köyünüz belli mi?
Burada doğdum ama Yaşıyordum.
Bafra'daki köyünüz.
İsmini unuttum hemen.
Bafra'yı buraya getirmişler.
Trabzon'da geliyorlar.
Bizimkinin hepsi beraber buraya geldiler. Burada tarlaydı hepsi bunlar. Sonra. Burada var, buraya bak nasıl diyorlar bunlara. Asar.
Asarkale.
Asarula var.
Asar duruyor hala.
Öyle duruyor mu?
Duruyor, duruyor.
Ha.
Duruyor.
Bizim köye nasıl diyordular bilmiyorum. Güllen Tamlu. Öyle diyorlar. Kuşboklu. Kuşboklu var mı koy?
Kuş kayası var.
Oradan belki oradan
Kozağızı var. Selemelik var.
Kozakçılı var. İşte <laughs> bunlar.
He.
Ha, oraya mı gittiniz?
Kalliopi.
Daha gittiniz he?
Selam verecek.
Dün biz oraya gittik.
Oraya giderseniz, oraya başka defa giderseniz
Öyle kal. <laughs>
Heh.
bir yüksek adamla gidiyorlar diyecek. Çok selam verecek. Siz, biliyorum sizi çok seviyor.
Evet, Lagi.
Çok Türk adam gidiyor oraya.
Biz şimdi buradan oraya gideceğiz.
Onlar benim
Oraya mı gideceğiz?
Aha.
onlar benim çocuklar.
Selam verin. Galyobi, he? Galyobi var.
<laughs> Sofula Hristo Gal.
O şimdi
Hotel.
Çok sene var Türkler, bunlar da iş yapıyordular Türklerle gidiyordular. Sako getiriyordular nasıl zaget, urba.
Urba, elbise.
Ya eskiden.
Elbise. Kurbaya eskiden diyordular. Bak.
Hala Bafra'da urba diyen diyorlar.
Şimdi nasıl diyorlar?
Urba.
Elbise.
He?
Elbise.
Ha.
Ola tarafta elbise dalını.
Ha elbise.
Tütün var mı tütün?
Yok şimdi çok sene yok.
Ya.
Biz.
Hep senelerde tütün yapıyordular burada.
Evet.
Şimdi
Bir kişi var.
15 seneden fazla
Bir kişi var sigara içmiyor. Tangaloğlu.
Ha. <laughs>
<laughs> Simera bir nasıl bazı.
Yapmıyorlar. Şimdi tarlalarda çalışmıyorlar.
Boş.
Her köyde 3-4 adam. Her birisi 2-3 bin ton.
Bunları çıkardığı.
Onu hiç boşaldılar köyler. Köylerde adam yok ki. 80, %80.